E, sadece şu anda araba gidiyor. Otobanda gidiyoruz. Fakat arabanın farları yanmıyor. Yani bu gidişat bu şekilde tabir etmek doğruysa bu şekilde. E, herkes hesabını kitabını düzgün bir şekilde yapacak. Biz de o şekilde yapıyoruz. Emtia fiyatlarındaki artış korkutucu. Eylül'de tekrar artış bekleniyor. Fakat bu ne derece doğru, resmi ve bilimsel verilere dayanıyor mu bilmiyoruz. E, tedarikli olmak, ekstra masraflardan kaçınmak herhalde tavsiye edebileceğimiz şeyler bunlar olur. E, bizi zor günler bekliyor diye çok karamsar olmaya da bence hiç gerek yok. Pandemiden çıktık. Ev, Evteks fuarı var. Arkasından Heimtekstil fuarı var. Emtia fiyatlarındaki artış her şeyde yaşandı. Bunun suçlusu biz değiliz. Fakat bir şekilde hayat devam etmek zorunda. Ev tekstil alımları devam etmek zorunda. Enseyi karartmaya hiç gerek yok. Her zaman pozitif, her zaman iyimser olmak zorundayız. Eğer bizler kötümser ve karamsar olursak bu kötümserlik ve negatif bütün işletmeye sirayet eder. O yüzden benim tavsiyem herkes hesabını kitabını düzgün şekilde yaparak pozitif iyimser olursa daha iyi olur diye düşünüyorum.